Yapma yeğenim, ben bilemem!
Kız ne somurtup oturuyorsun, kalksana! Hadi gel!
Gidin getirin şu gavur inatlı kızı, yoksa konuya komşuya rezil olacağız ha!
Sabah erkenden makinayı çekerim kapıya. Kasabaya varıp resmi nikahda kıydık mı? <laughs> Tararam, tararam, tarararararam, tararam, tararam, tarararararam.
Bu yörede hiç kimse güç yetiremez bize.
Yalnız Emine güç yetirir bana. Emine!
Soluğun kesile mi?
İşittin mi Kadife? Nasıl da böğürüyor camız gibi? Emine'ymiş. Emine'nin adını kirletecek o pis ağzıyla eşşoğlu eşek. Ya bir de evlenirse? Kendimi öldürmekten başka çarem yok Kadife. Bu çardak bizi çeker herhalde.
Kurtuldum, kaçıyorum.
Bir başına mı? Sen dellenmişsin bacım.
Bir başıma değil, bir erkekle kaçıyorum.
Hangi salak cesaret eder Reşit Ağa'nın kızını nikah gecesi kaçırmaya?
Durma, topla bohçamı. Ben o salağı buldum bile.
Ah ah! Emine benim olaydı. Biraz cesaretim olaydı da Emine'ye gel beraber kaçalım deseydi. Acep benimle gelir miydi Kadife?
Neden gelmesin?
Öyle öyle deme Kadife. Emine kim, ben kim? Hiç o beni sever mi?
Neden sevmesin?
Kadife? Ne zaman konuşmayı öğrendin ulan?
Seni seviyorum Salo.
<laughs> Yapma ulan eşyol eşek.
Salo!
Emine! Ah ah ah!
Salo!
Ah!
İpi çıkar, boğulacaksın! Gayret Salo, seni seviyorum!
Emine!
Salo!
Emine!
Neredeyse ölecektin sevgilim.
Ölecektim değil mi?
Hadi kaçır beni buradan.
Ya baban? Falakaya çekmez mi beni?
Sen erkek değil misin?
Erkeğim değil mi? <laughs>
Al beni götür, dağlara kaçır beni.
Dağlara?
He.
Olur.
Emine! Güle güle. Hadi, aslan Salom.
Kadife hadi, Emine'yi kaçırıyoruz. Ses etme, olur mu?
Anacığım!
Lan doğruyu söyleyin köpekler, kiminden kaçtı bu kız?
Salo kaçırdı! Vallahi Salo kaçırdı!
Lan o salak olan nasıl kız kaçırır?
Vallahi Salo kaçırdı!
Ben sana demedim mi ağam, bu kahpe kızla bu salak oğlan anlaşmışlar değil.
Kapa çeneni!
Ağam, ağam, kızlar doğru diyor. Salonun eşeği de yok ahırda. Kaçmış bunlar.
Lan nasıl iş bu? Bu salak olan nasıl kız kaçırır?
Selamun aleyküm ha.
Aleykümselam.
Gelin hazır mı? Nikah memuru bizi bekliyor.
Ne gelin Abuzer Efendi, cümle aleme kepaze olduk. Bizim kız kaçmış.
Kaçmış mı? Kimle kaçar?
Asıl rezillik o ya! Salak oğlanla kaçmış, şu bizim yanaşma saloyla.
Böyle şaka olmaz ağam.
İkisinin de ölümü benim elimden olacak.
Doğru, namus meselesi ama... Ağam, kızı öldürmesek olmaz mı?
Reşit Ağa'nın kızı Emine kaçmış.
Aa, ne? Ah! Kim cesaret eder bunların şerrinden be?
Kulağımla duydum.
Yalandır besbelli, kiminle kaçacak?
Vallahi doğru.
Peki kiminle kaçmış?
En güzel de o ya, bizim Salo'yla. Emine'yi bizim salak oğlan kaçırmış.
İzci Mehmet sen misin?
Benim bey.
Bu dağı iyice bilir misin?
Karış karış.
Göreyim seni, izlerini çabucak bul, sana fazladan bir 500 gayme.
Evelallah, fare deliğine girseler bulur çıkarırım.
Yaşa hadi.
Hazır mısınız?
Buyurun.
Bütün komşular çıkın, salak olana bakın. Bütün komşular çıkın, salak olana bakın. Emine'yi kaçırmış, selam bakın. Adırdı oturdu, sonra evini bastı. Adırdı oturdu, sonra evini bastı. Emine'yi dağda bağrına bastı.
Emine!
Buyur yiğidim.
Ben yiğidim değil mi? <laughs> Ama bu kız kaçırmak çok zor şey canım. Oh!
Ay, ay, ay! Dayan yiğidim, dayan!
Oh! Dayanamıyorum. Oh!
Beceriksiz salak oğlan ne olacak?
Kasketim nerede kasketim? Emine! La kurtar beni! Emine! Kurtarsana kız, bırakma!
Şu yana gitmişler. Buradan öteye makine işlemez.
Yürüyün bakalım.
Bu ahlaksız şimdiye kızı kirletmiştir.
Tövbe de! Benim kızıma ilişmek o salağa ne haddine? Hem kızın gönlü sende Abuzer Efendi, sen meraklanma.
Apçu! <laughs> Emine!
Ne işin var orada?
Seni gözlüyorum Emine.
Utanmıyor musun?
Yavuklun değil miyim? Hazır soyunmuşken bitirelim şu işi he Emine? <laughs>
Yanaşma!
Ah! Yavuklusunu kaçıran adam ne yapar?
Ne yaparmış?
Önce o işi bitirir, değil mi?
Hangi işi?
Biz gerdeğe girmeye kaçmadık mı Emine? Hadi gel bir siftah edelim. Emine, biz hep kaçacak değiliz ya. Hele o iş olsun, köye döner babana gideriz. O iş oldu deriz. Bizi evermeye mecbur kalır.
Bugün olmaz.
Neden olmaz bugün?
Bugün... Bugün ne günlerden?
Salı.
Gördün mü ya? Salı sallanır derler, hiç duymadın mı?
Varsın salı sallansın Emine, biz işimize bakalım. <laughs>
Olmaz! Tüm erkekliğin bağlanır bana ilişirsen.
Deme.
Bir daha hiç yapamazsın o işi.
Yapamam değil mi?
Aa, yapamazsın. Yarına kadar sabret. Nasıl olsa yavuklun değil miyim? Seni düşündüğüm için söylüyorum. Hadi Salo, üşüdüm. Çekil de giyineyim.
<laughs> Ben de üşürüm değil mi? <laughs>
Hastalanırsan hiç yapamazsın. Hadi.
Apç! Salı sallanır. <laughs> Şurada çarşambaya ne kaldı ki canım? <laughs>